Uzun zamandır neden yokum hepsini kısa bir şekilde anlatacağım. Herkese merhaba, ben Malzahar, ismim Yunus. Bilmeyenler ve beni tanımayanlar için önce bir süreci özetleyeyim. Eski kanalıma uzun bir süre ara verdiğim için kanal çöp olmuştu. Bu kanalda yeniden video atmaya başlamıştık. Güzel bir başlangıç yaptık, her şey güzel ilerliyordu. Yalnız ufak sorunların devam etmesi sebebiyle ben de büyümesi ve farklı mental sebeplerden dolayı buraya da video atmaya uzun bir süre ara vermiştim. Hatta kendi kafamda bırakmıştım. Ancak Instagram'ıma gelen mesajlar, YouTube'a ve yine Insta'ya gelen yorumlar sebebiyle bu videoyu çekme kararı aldım. Ben 90 doğumluyum arkadaşlar. Yani 35 yaşına girmek üzereyim ay olarak. Tabii ki süre gelen bir işim var. Bunu hobi olarak yapıyorum. LoL oyununu severek oynuyorum ve gerçekten severek içerik üretiyorum. Ancak siz de biliyorsunuz ki kitlemiz gerçekten çok toksik ve ben de biraz hani tam anlamıyla eski kafa olmasam da eski topraktan da bir altyapı var. Yeni nesili de yakalayan tam böyle arada bağlaç nesilim. O yüzden bu yeni nesile ayak uydurmakta gerçekten çok zorluk yaşıyorum. Özellikle bu sosyal medyada. Örneğin yeni nesil arkadaşlar arasında birbirinin anasına küfrederken, kahkaha atarken bu benim için kavga sebebi olabiliyor.
Merhabalar.
Sırf malzahar oynadığım için böyle rayla alarak, insanları yavaşlatarak hani oyunu eğlenceli hale getiriyorum kendimce. Kimseye küfretmiyorum ama sırf bunları yaptığım için videolarıma sayısız küfür, Instagram'ıma sayısız böyle küfür ve tehdit mesajları geliyor. Bu nasıl bir etki yaratıyor? Korktuğumdan değil ama mental olarak insanı bir süreden sonra yoruyor. Bu işi yapıyorsanız bunları takmıyor olmanız gerekiyor. Ben de sanırım bunu başaramadım. Böyle bir mental yorgunluğu da belli bir süreden sonra birike birike artık istemiyorsunuz. İlaveten şunu da söylememe rağmen yine eleştirilen, küfür yediğim noktalardan birisi. Ben yüksek elo bir oyuncu değilim arkadaşlar. Bunu zaten sürekli videolarımda söylüyorum. Ama Malzahar'da ustayım. Yaklaşık 3 milyon, belki hesaplasam şu an 3,5 milyona bile varmış olabilir. Malzahar tecrübem var. Malzahar'da ustayım. Ama bir challenger görmüş profesyonel bir oyuncu değilim. Sadece Malzahar ustalığıma binaen burada Malzahar'ı anlatan içerikler üretiyorum. TR'de maksimum master'ı görmüş kötü bir oyuncuyum. Bunu her videomda söylememe rağmen insanlardan bu konuda büyük bir baskı, yani sürekli küfür yiyorum. Şu anda da oynadığım elo'da mesela goldlar var. Yeni bir hesap. Benim hesabım main hesabım değil. Hani yüksek elo bir oyuncu değilim. Bunun da bilincindeyim ve bunu da sürekli dile getirmeme rağmen bu konuda çok baskı ve küfür yiyorum. Hani şu süreçte tekrar neden döndüm bunu açıklamak istedim. Hem de bir destek alabilirsem belki benim için bir motivasyon olur ve devam ederim ve bunu takmamayı belki öğrenirim diye umut ediyorum. Her şeyi eleştiriyor insanlar aslında. Yani her şeyi açıklama yapamayız ama şu an oynanmış oyunun üzerine ses kaydı alıyorum. Bunu da baştan söyleyeyim. Bu sorunlardan dolayı hatta aklıma şöyle de bir şey geldi arkadaşlar. Videolarda artık oyunu anlatmayayım ama görüntüde oyun olsun. Podcast tarzında sohbet edelim, gündemi konuşalım. Mesela dün akşam Türkiye maçı oldu, 6-1 yendik. Maçı konuşalım abi, gidelim işte İrfan Can kadro dışı kalmış Fenerbahçe'de. Bunu konuşalım veya o an gündemde ne var? Mesela böylelikle günlük videoda atmış olurum. O günün gündemini abi, örnek veriyorum, İsrail ateşkes ilan etti. Bununla ilgili konuşalım. Bununla ilgili podcast yayınlayın. Yine görüntüde LOL olsun. İsteyen oradan yine Malzahar'ını izlesin. Hem de LoL'le çok muhatap olup Üzerime bu küfrü vesaireyi çekmemiş, biraz da mentali düzeltmiş olurum. İsteyene üyelere özel sadece Malzahar'ı yine eski tarzda oyunu anlatan, Malzahar anlatan videolar da yapabilirim abonelere özel. Yani bunu da yorumlarda belirtirseniz bundan sonraki yol haritamızda bu şekilde çizebiliriz. Şimdi sizleri oyunla ve müzikle baş başa bırakıyorum. Aranızdan ayrılıyorum. Oyunu izleyip, videoyu yorum yaparak düşüncelerinizi belirtip, videoyu beğenip, kanala abone değilseniz abone olup bana güzel bir destek sağlamış olursunuz. Küfretmeyen, insana saygı duyan, karşısındaki her türlü canlıya saygı duyan herkese benden sonsuz selam ve sevgiler. Dünya birbirimizi üzecek kadar uzun değil arkadaşlar. Bugün varız, yarın yokuz. O yüzden birbirimizi üzmeyelim, kırmayalım. Sadece eğlenmemize, anı yaşamaya bakalım. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum efendim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Etiket yapmaya ne gerek var?
Bu gece de yalnızım, çıplaksa azdırır az durun. Bu da bizim farkımız. Pausa kalkınır punch piyasası kol kadarsa tabi. Bozulacak kimyası. Tut elinden abisi, köpekten korkmasın izin yoksa tabi. Rahat değil ortamı. Öf. Kafam yine boktadır, funky yapak dedik, o da beni sarmadı.